Paralel boyutlardan birinde Dünya 1453'te Recep ve Devlet iki eski dost olarak yaşlanmışlardır. 105 yaşına gelen bu iki eski dost gençleşmenin yolunu aramaktadırlar. 100 yıldır yaptıkları gibi yine çareyi çiftçilik yaptıkları topraklarda ve otlarda ararlar. Her buldukları yeni ot onlar için bir umut olur. Her yeni umutta bir kavgaya tutuşurlar iki eski ve hırçın dost. Ve bir gün aradıkları şifayı bulduklarını düşünürler. Otları kaynatıp içerler ve sonucunu beklemeye başlarlar.
Kardeşim sanki biraz gençleşmeye başladın sen. Hadi hayırlısı bu defa seni evlendireceğim yaşlanmadan inşallah.
Olur mu?
Şu işçi postasının başında bir hatun var. Onu alalım sana. Adı Pervin bir şeyim. Pervin buldun muydu neydi?
O galaksiler arası isyancı, komünist, terörist, pis gevüt bilmez, bayrak sevmez. Her bir şey var onda. Kardeşim olmaz.
Kardeşim sen onu seve seve galaksi milliyetçisi yaparsın.
Biraz fazla mı kaçırdık şu iksiri?
İksiri boş ver de. Hayat çok pahalı oldu kardeşim. 5 günlüğüne şu devletin başına beni bir geçirseler var ya.